Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda. Bugün Champions finallerinin ilk maçını hep birlikte takip edeceğiz. Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer olduğunu siz de hissediyorsunuzdur.
Evet Özkan, Champions finalleri için artık heyecan dorukta. Bakalım rekabetin en üst seviyesi olan bu müsabakaya etkili bir şekilde başlayabilecekler mi?
Hakemin düdüğüyle bu Champions maçında ilk vuruş yapıldı. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. İşte ev sahibinin ilk on biri. Kalede Ederson, Vincent Kompany ve Cordoba savunmanın göbeğinde. Manuel Locatelli ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Şimdi konuk takımın ilk on birine bakalım. Kalede Mike Maignan, Kounde ve Fikayo Tomori savunmanın göbeğinde. Hücumdaysa Marcus Rashford var. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Kaleye doğru. Üst direkten dönüyor ve oyun devam ediyor. Ve baskıya rağmen topu kalecisine yumuşattı.
Çok iyi bir başlangıç yapabilirlerdi. Direkt buna engel oldu.
Rashford hücum bölgesine doğru hareketlendi. Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar. Beraberliği bozmak için büyük şans. Bu topu engelledi ama top güvenli bölgeye sekmedi. Maçtaki ilk golü atmak için çok net bir fırsat buldu ama kaçırdı.
Bu kadar erken bir şans gelmişken bu golü atması lazımdı.
Pulisic, Rashford, Pulisic. Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar. Plase şutla golü az farkla kaçırdı. Yandan dışarı gitti. İyi tercihti ama bu kez isabetli olmuyor. Adama Traore. İsmail Yüksek. Openda pozisyonu bitirebilecek mi? Ve maçın ilk golü geliyor.
E c'è il gol della squadra di casa con il numero nove, Openda.
Kroos. Toni Kroos.
Si ricorda al gentile pubblico di lasciare libere le uscite d'emergenza per non ostacolare le operazioni di soccorso in caso di necessità.
Bir pas arasıyla atak kesiyor. Marco Asensio. Adama Traore. Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Topu tutamadılar. Doku kaleye çok yakın. Etrafında pas opsiyonları var. Kimi? Bir pas arası yaparak rakibin hücumunu bitiriyor. Marco Asensio. Toni Kroos. Maldini. Şimdi Rafael Leao rakip kaleye doğru topu taşıyor. Müdahaleyi yaptı ve topu kazandı. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Marco Asensio gole çok yakın.
Maldini. Araya giriyor ve topu kazanıyor. İsmail Yüksek. Marco Asensio gole çok yakın. Rakip oyuncuya topu kaybettiriyor. Rafael Leao. Toni Kroos. Şimdi karşı takım topla oynayacak. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Locatelli topu alıyor. İsmail Yüksek. Adama Traore. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Takım arkadaşının rakibine geçildiğini gördü ve tehlikenin büyümesini önledi. Etkili bir pas olabilir. Openda. Kroos. Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz.
Orta sahadaki karşılıklı top kayıplarının haddi hesabı yok.
İlk devrenin sonuna doğru ilerlerken ev sahibi takım az farkla da olsa önde.
Şu ana kadar iki takımın da iyi bir mücadele ortaya koyduğunu söylemek mümkün. Bu kadar çekişmeli geçen bir maçın ilk yarısını bir sıfır önde kapatmak için ellerinden geleni yapacaklardır.
Şut! Top direğe takıldı ama oyun sürüyor. Az farkla kaçtı. Bu kez fırsat yaratamıyorlar. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Entrano in campo due giocatori per la formazione ospite.
İki takım da yerlerini aldı ve ikinci yarı başlıyor.
Con il numero ventitré Marcus Rashford e con il numero ventuno Toni Kroos.
Brown.
Entra con il numero ventiquattro Christopher Nkunku.
Topu alan Marco Asensio. Openda pozisyonu bitirebilecek mi? Ve gol geliyor. Fark iki gole çıkıyor.
Della squadra di casa
Nkunku topu rakibine kaptırıyor.
Openda.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Locatelli topu alıyor. Ve bu pas rakibe gidiyor. Rabiot. Maldini. Rakip kalede pozisyon yaratmak için paslaşıyorlar. Kaleye doğru. Topun gitmesine izin vermiyor.
Altın değerinde bir müdahale. Harika bir savunma örneği.
Ve bir karşı atak şansı. Aradan gönderilen topu çok iyi takip ediyor. Ve fark üçe çıkıyor. Müthiş bir oyun sergiliyorlar. Müthiş.
Con il numero sette, Adama Traoré.
Brown. Ve Marco Asensio topla buluştu. Marco Asensio. Köşe vuruşu kararı geldi. Kısa mesafeli kullanmak istedi. Brown. Ve bu pozisyondan faydalanamadı. Nkunku. Pulisic. Kanatta kullanabileceği boş bir alan var. Korner kullanılacak. Kısa mesafeli kullanmayı tercih ediyor. Şimdi kenardan içe kat etme çabasında. Ve gol! Rafael Leao atıyor.
Con il numero quattordici, Rafael Leon.
Frimpong. Brown. Marco Asensio. İsmail Yüksek. Doku için iyi bir top. Üst direkten dönüyor ve oyun devam ediyor. Şimdilik tehlike geçiyor.
Aradaki farkı üçe çıkararak maçı büyük ölçüde bitireceklerdi. Fakat direkt buna izin vermedi.
Doku. Doku. Manuel Locatelli. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Maldini.
Maldini. Farkı indirme umuduyla sabırlı bir şekilde pas yapıyorlar. Bakalım kontra atağı başlatabilecekler mi? Ve bu karşı hücum fırsatı kayboluyor. Rabiot, Rafael Leao, Kimi. Çok iyi pozisyon aldı ve bu pası kesti. Brown, Kompany, İsmail Yüksek, Marco Asensio ve tehlikeyi savuşturdu.
Hiç düşünmeden topu uzaklaştırmayı seçti. Gayet yerinde bir hareket.
Kimi, Maldini bir fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Rabiot ve top ağlarda giderek açılan farkı sadece bir gole indirdiler.
Formazione ospite con il numero
İnanılmaz bir geri dönüşe tanıklık edebiliriz. Bu müdahaleyle rakibin atağını kesiyor.
doppia sostituzione della squadra di casa. Lascia il campo con il numero undici Jeremy Doku e con il numero otto Marco Asensio.
Maldini.
Entra in campo con il numero diciassette Aktürkoğlu e con il numero dieci Lionel Messi.
Karşılaşmada normal sürenin bitimine on dakika kaldı. Temiz bir müdahale olduğunu söylemek güç.
Avvicinamento nelle file della formazione ospite.
Hakem kart gösterebilir.
Fuori con il numero nove Christian Pulisic.
Maldini. Maçın son dakikalarında bir farkla yenik durumdalar ve hücum bölgesine doğru yüklenmeye çalışıyorlar.
Entra con il numero quindici Federico Chiesa.
Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi bir müdahaleyle topu kazanmayı başardı. Manuel Locatelli. Adama Traore. Manuel Locatelli. Messi için gol şansı. Şutu engelliyor. Kerem Aktürkoğlu. Çok yakından rakibine geçit vermedi.
Müthiş kurtardı. Takımına bir şans daha verdi ama süre azalıyor.
Messi. Ve rakip oyuncudan sıyrılıyor.
Şimdi bir orta fırsatı. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler. Messi için güzel pas. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Ve bu düdük maçı bitiriyor. Champions finallerinin ilk maçında istedikleri gibi oynayamadılar ve mağlup. İsmail Yüksek. Openda pozisyonu bitirebilecek mi? Topu alan Marco Asensio. Openda pozisyonu bitirebilecek mi? Ve aradan gönderilen topu çok iyi takip ediyor. Ve farkı şimdi kenardan içe kat etme çabasında. Ve gol! Bir fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Rabiot! Bir Messi için gol şansı. Şutu engelliyor. Kerem Aktürkoğlu. Çok Messi.